Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Ali. Bugün sizlerle Efso, Mefso, Kefso, Şefso, Pefso, Sefso, Mefso, Efso, Kesso, Masso, Fesso bir güncellemeyle karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu güncelleme Magnum tutabilecek misiniz siz? Misiniz ki? Neyse boş ver. Bu konuları geçelim direkt. Ah, açıldı. Evet, açılması bir otuz saniyeyi alıyor. Şuradan müziği açayım. Yeni müziğimiz hayırlı uğurlu olsun. Ücretsiz hediyemiz... Ah! Bra, biliyordum abicim. Hiç karakter çıkmazdı ki zaten. Video sırasında bir kere çıksa şaşacağım zaten. Hiç video sırasında karakter yok. Şu bir, bir, bir dakika. Aa, o değil de bayağı bir değişiklik oldu. Anekdo. O değil de adamlar bir milyar değişiklik yapmış. Bence bir iki ay güncelleme getirmeseler mantıklı olabilir bilir yani. Evet arkadaşlar, karakterimiz Ash. Yeni karakter Ash. Hemen bakıyoruz. Daha gelmemiş. Daha varmış. Şimdi deniyoruz o karakteri. Keşke şöyle kazanma kaybetme animasyonlarına bakabilmek için bir şey de koysalar ya. Ben o şeyi mermi sandım da taçmış. Evet, atışları böyle görüyorsunuz. Arkadaşlar Bibi gibi bir şey var arkadaşlar. Bunun bir sinir çubuğu var arkadaşlar. Tıpkı Bibi gibi arkadaşlar. Hani Bibi'nin de böyle bir ya vurunca sinir çubuğu doluyor onun da. Tıpkı işte bunun gibi bir şey var arkadaşlar Bibi'nin de. Bibi'nin. Tıpkı arkadaşlar, ay pardon, eşin de tıpkı böyle de Bibi gibi bir şey var. Bir, bir sinir çubuğu var. Ama Bibi'ninki daha hızlı doluyordu. Bu daha yavaş doluyor ve boşalıyor. Vurmadığınız zaman boşalıyor. Bakalım bu nasıl bir saldırıymış. Hemen Oo, bence daha daha sert mi vuruyoruz? Bam. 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 Şimdi şu biraz boşalsın. bin altı yüz vuruyoruz. Anlamadım ben bu şeyi. Neyse. Bunlar da yardımcı fareler işte. Ama direkt ama pal ama tikinsin gibi. Ha evet böyle. Eş karakteri böyle bir karakter. Sağlığı dört bin sekiz yüz, verdiği hasar bin altı yüz.
Aga Max'in enerji içeceğini de silmezsin ya. Ya o şimdi o Max'in enerji içeceği döküldüyse. Lan biraz dikkatli olsana, o nasıl? Ee, bunu nereye şikayet edilir bu? Böyle çöpleri saçma sapan şeyler şey yapanlar, yani çöpleri batıranlar, yani ne bileyim çöpleri dikkatsiz dikkatsiz kullanıp da geri dönüşüme, yani geri dönüşüm neyse işte ya, boş ver ya, saçmalamayacağım. Evet, yeni karakterlerimizin aksesuarlarına ve yıldız güçlerine bak. Aksesuarına ve yıldız güçleri, yıl, aksesuarına ve yıldız gücüne bakalım. Aksesuarı öfke ilacı. Aş sürekli öfkeli olsa da zaman zaman sakinleşmek ona iyi geliyor. Bu eskisi iki bin beş yüz puan artıyor. Öfkesi az olduğunda daha az iyileşiyor. Maç başına kullanım hakkı üç. Yani arkadaşlar bu öfke çubuğu Bibi'ninki gibi bir şey değil yani. Bibi'ninki öfke çubuğu bu bu bir doldurdum sanırım boşalmıyor. Yoksa boşalıyor mu? Boşalıyorsa da hızlı boşalıyor sanırım. Ve arkadaşlar arkadaşlar atışında olmuyor. Bu arkadaşlar hem yavaş doluyor hem bunun yavaş yavaş süresi bitiyor. Hem de bu sadece aksesuarla çalışıyor. Yani öyle Bibi'ninki gibi langırt lungurt bir şey, bir öfke çubuğu değil. Neyse. Seçeceğim bir yıldız gücüyle eş daha da etkili. Neyse bu buralar gereksiz. İlk darbe eş sağ. Bununla daha da fazla öfkelenir. Öfkesi yüzde yüz artar. Yani bu öfke çubuğunu daha hızlı dolduruyor galiba. Ben sadece birazını gösterdim. Burada bakın daha çok şey var. Mesela bunun ultisi de var. Ultisinin bakın buradan her şeyine bakalım. Sağlık dört bin sekiz yüz, hareket hızı normal, saldırı temizlik, hasar sekiz yüz, doldurma hızı, hızı hızlı, menzil normal, hasar üç yüz, menzil normal, süper küçük yardımcılar, temizliğe yardım eden küçük robot par ve aç buna çok öfkeleniyor. Ne yani oğlum sen, oğlum sen de patlat. Oğlum sen de oğlum, oğlum niye sinirleniyorsun ya? Eğer robotların patlamasına mı sinirleniyor yoksa daha mı gaza geliyor anlamadım. Herhalde daha çok gaza geliyor. Eğer daha fazla detay arıyorsanız ben size söylerim. Ana ekranda da değişiklikler var falan. Neyse yeni skinler de geldi. Neyse arkadaşlar ben bu kadardı. Videoyu sonlandırdım. Kanalıma videomu like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bu arada yeni bir animasyon yapıyorum. Yorum arkadaşlar. Biraz biraz iyi gitmiyor tam. Çünkü acemi. Daha bu konularda, animasyon konusunda. Yani yazım o kadar iyi yani yaz işte yani biraz garip oldu. Öncelikle animasyondaki spiker bir ne canavara benzet. Neyse ya boş ver ya. Boş ver. Neyse boş ver. Ben elimden geldiği kadar iyi yapıyorum arkadaşlar. Bir şey olmaz. Olmaz. Yavaş yavaş daha da gelişirim. Kanalıma abone olmayı, hoşça kalın.